Erlik onu bilmez ya. Erlik nereden bilecek?
Değerli dostlar, Ramazan'ın üçüncü günündeyiz. Bugün denizlerin kralı çupra yapacağız. Fırında çupra. Bugün ne yiyeceğiz? Bugün çupra yapacağız değerli dostlar. Şuna bakın, şu dana, dana gibi anasını satayım. Bayılırım ama öncelikle tabii ki de yatağını hazırlamamız lazım. O yüzden ince olmayacak şekilde sulu sulu olsun çeksin diye patateslerimizi bir güzel kesiyoruz değerli dostlar. Evet, böylece. Ardından güzelce fırına sürmek için altını böyle yatak şeklinde çupralara bunları hazırlıyoruz. Kes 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 kes. Patates, biber, havuç ne buluyorsanız. Kes kes babam kes. Yeşil biber de eksik olmamalı. Ardından bunları bir güzel baharatlayacağız ama ondan önce Ondan önce değerli dostlar şampinyon mantarların içine harç yapacağız. Nasıl yapacağız bunu? Ton balığını yağla birlikte koyacağız. Ardından ince ince içine yeşil biber doğrayıp karıştıracağız. Bu da harç olacak. Al bakalım şampinyonu. İçini boşaltıyoruz değerli dostlar ve ardından da harcı içine yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra da bir güzel üzerine peynir döküyoruz ki fırına verdikten sonra üzeri peynirle örtülsün. Şimdi çupranın altlığını da baharatlıyoruz. Güzel güzel baharatla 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 tuzlu bu çekecek zaten, suyunu çekecek bir güzel. Ardından çupraları yerleştiriyoruz. Onları da baharatlıyoruz. İçine de sarımsak yerleştiriyoruz değerli dostlar bahar, baharatladıktan sonra. Çünkü fırında çupra büyüktür, o yüzden eti çeker. Yağlı olduğu için çeker. Aroma alır yani. Ardından da fırına sürüyoruz. Evet, tamam, güzel. Fırına verdikten sonra pişmesini bekleyeceksiniz. Çok basit, çok temiz. Şu, şu lezzete bakın ya. Balık değil anasını satayım, dana gibi. Ve evet, çupralar bitti. Bunu bir güzel tabii servis etmek gerekiyor. Yanına da bir tane güzel salata yaptık mı? Evet, final hali bu şekilde. Müthiş. Hafif, her şeyden önce hafif ve lezzetli. Özellikle Ramazan'da ağır gelmez size. İyidir. Şu mantarların güzelliğine bak. Müthiş lezzetliydi. Ya ellerime sağlık. Her şeyden anlıyoruz arkadaş ya. Biz bu işin üstadıyız. Biz bu vatanı seviyoruz. Değerli dostlar, yarın görüşmek üzere.
Erlik onu bilmez ya. Erlik nereden bilecek?